28 Şubat'ta ben oğlanı Fatih'e Kemal Efendi kursuna verdiğimde değil bahçeye çıkmak çocuklar. Yani o ufacık dairenin balkonuna bile çıkamıyordu. Hocam dedim yani niye çıkamıyorlar? Evladım dedi görürlerse yan komşular dedi şikayet ediyorlar dedi. Yani çarşamba evde burası. Polis basıyor dedi. O zaman dedim ben o balkonu dedim kapatayım da dedim. Yani oyun yapayım dedim. Çocuklar bütün gün oyun oynayamıyor. Yok evladım dedi. Niye dedim yani ben de dedim bir hizmet edeyim. Evladım param boşa gider dedi. Bir iki ayda bir basılıyor dedi. O yaptığın malzemeler masraf boşa gider dedi. Şimdi düşünüyorum yani papaz okulu onlar ibadetlerini rahat yapabiliyorlar. İstediği gibi konuşabiliyorlar. İstediğini giyebiliyorlar. 800 kişi aynı anda her şeyi yapabiliyoruz. Ama aynı zamanda Müslüman olan memleketimde Kur'an okumak yasak, şikayet ediliyor. Mevlam tekrar o günlere döndürmesin. Amin. Yani bazı yeni gençler tabii eskiyi bilmediği için yani kandırılıyor. Bunlar zaten işleri kandırmak. <laughs> Size böyle güzel bir paket halinde geliyorlar. Mevlam bugünün şükrünü bilip eksikleri nankörlükle değil de duayla tamamlamaya. Beni yetiştiren Ahmet Akın Çaman Hoca'yı arada bir görüşüyoruz. Evladım diyor telefonda, hadis usulü okumuştuk senden değil mi diyor. Acaba diyorum ne konuyu söyleyecek acaba? Sen diyor gençler seni seviyor, çok takipçin var ya diyor. Bir Müslüman diyor iyi yapmaya çalışıyor, iyi yönetmeye çalışıyor. Ama eksikleri var. Bazen nefsi hata yapıyor, bazen düşünüyor hata yapıyor. Ama %60, %70 doğru yapıyor. Sen onu destekliyorsun, yanlışlarını söylemiyorsun değil mi diyor. Evet. Mevlam verilen nimetleri şükredip artıranlardan eylesin.
Amin.